Mehmet Bey, ne kadar şık olmuşsunuz.
Sağ olun Rabia Hanım, teşekkürler.
Doğa inmedi mi henüz?
Birazdan iner.
Ne güzel olmuştur kuzum benim. Gittikçe annesine benziyor. Kusura bakmayın. Bir anda çıktı ağzımdan. Yaşlandıkça boş boğaz olmaya başladım galiba.
Yanlış bir şey söylemediniz Rabia Hanım. Üzmeyin kendinizi. Ne yapıyorsun sen?
Senin o saçma törene geleceğimi düşünmedin herhalde.
Benim o törene gitmek istememin sebebi oraya seninle birlikte gidecek olmamızdı.
Ah ya.
Yani bunu ilk sorduğumda gelmek istemiyorum diyebilirdin. Değil mi? Ne gerek vardı böyle saçma bir şova şimdi?
Böylesini daha eğlenceli buldum diyelim. Ya sen bir iki gündür oraya benimle gideceğimi düşünüp sevinirken ben de bu anın hayalini kurup seviniyordum.
Doğa, kızım. Ben de en az senin kadar acı çekiyorum.
Ya ne demezsin.
Peki tamam. Boş ver daveti. Gel seninle sinemaya gidelim. Oradan çıkışta da şöyle güzel bir ıslak hamburger gömeriz. Ne dersin? Seversin sen. Ha?
İstemiyorum.
E tamam. Senin istediğin bir şey yapalım o zaman. Söyle.
Bence bilmek istemezsin.
Sen söyle. Ne istiyorsan yaparız.
Ne isterdim biliyor musun baba? 6 sene önce annemin yerine senin ölmüş olmanı isterdim. Oldu mu şimdi? Öğrendim mi istediğimi? Yalnız bırak beni.